Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle G T A San Andreas hilelerini öğreneceğiz. İlk baştan Ro- Rocketman'la başlayalım. Mesela. Evet, gördüğünüz gibi Rocketman yazınca bu geliyor. Evet. Bayağı bir yüksek uçuyormuş. Evet. İnelim aşağı. Evet, ikinci hilemize geçelim. K J K S Z P J silah hilesi. Arkadaşlar ilk önce şunu bir bırakalım. Yani arabaya biniyor. Arabaya biniyor. Oyun azizliği. Oyun azizliği. Evet, bu kadar silah geliyor. Gördüğünüz gibi. Bu kadar bir sürü silah geliyor. Arabamıza binelim. Bu sefer araba uçuracağız. Araba uçurma hilesi. Rıpaz H. Rıpaz'la yazınca araba uçuyor arkadaşlar. Heh, hile aktif edildi. Evet, arabadan niye çıktım ya? Evet. Şimdi araba uçuyor, uçuyor, uçuyor. Oo, uçtu araba, uçtu. Yalnız araba düz yolda uçması lazım. Biz arabaların olduğu yolda uçuyoruz. Evet, böyle gördüğünüz gibi uçuyor. Boş ver. Yarış arabası önemli. İn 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 in. İn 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 in. Allah. Lan inmiyor lan. Lan inmiyor lan. İnmiyor lan. Anam nereye geldik? Dört yıldız olduk. Şehri geçtik. Dört yıldız geldi. Ha, üç geldi. Gel gel şehrimize geri dönek. İn ya, in ya. Üç yıldız ya. Asna app yazarak da polisleri götürebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Evet. Gördüğünüz gibi götürdük. Ben arabadan inmek istiyorum. Ölmek istiyorum. Hastanede doğmak istiyorum. Yeter ya, yeter ya. Yeter ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hileleri denedik. Gördüğünüz gibi. Bir de şöyle bir hile var. Gus N H D E yazınca hile kapatıldı diyor. Ben yapmışım zaten. Zengin arabalara geçiyor.
Gördüğünüz gibi hile geri aktif, aktif edildi diyor. Şöyle arabalar çıkıyor işte. Mesela sallayalım. Bir tane böyle araba çıktı. Değişik değişik arabalar çıkıyor. Arabayı da pert ettik ha. Evet, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, videoların devamını videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Neler yapacağımı, neler yapabilirim onu yorumlara yazın. Bye.